Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin Orta Doğu'da 6 günlük temasları sırasında IŞİD terör örgütü tarafından yayınlanan video ile beraber yazın kaybolan iki Japon gazetecinin IŞİD tarafından Suriye'de esir alındığı ortaya çıktı. IŞİD rehin tuttuğu iki gazetecinin serbest kalması için 200 milyon dolar fidye istiyor. Fidyenin 72 saat içinde gelmemesi halinde ise rehinelerin öldürüleceği tehdidinde bulundu. IŞİD terör örgütü tarafından bugün yayınlanan videoda elinde bıçak tutan maskeli bir IŞİD militanı diz çökmüş iki Japon gazetecinin ortasında duruyor. IŞİD militanı istedikleri 200 milyon dolar fidyenin verilmemesi halinde iki Japon'u öldürme tehdidinde bulunuyor. Yüzü kapalı militan ayrıca Japon halkına iki gazetecinin öldürülmemesi için 72 saat vakitleri olduğunu, bu süre zarfında IŞİD'e operasyon düzenleyen ABD liderliğindeki koalisyona yaptığı aptalca desteği duyurması için hükümete baskı kurmaları gerektiğini duyurdu. Esir alınan iki Japon'un kimliklerinin ise Suriye'de kaybolan Goto Kenji Jogo ve Haruna Yukawa olduğu açıklandı.